Ararım o zaman ben seni. Haberleşiriz.
Tamam. Oh, ben gidip bir altını değiştireyim. İçeride de eşyaları içeri girmem lazım benim. Hadi tabii tabii sen. Masal seviyor mu? Sevmez mi? Masal çok seviyor. Evet, niye kızlı masalları uyduruyorum. Bazen aklıma gelmiyor. Çok sıkılıyor, ağlıyor değil mi sonra?
E masal yüklesene telefonuna. Açarsın aplikasyon koyarsın yanına sabaha kadar dinler isterse süper olur bence.
He, o ne öyle, öyle bir şey mi var?
Var tabii canım. İstiyorsan ben sana yüklerim. Sen hani işini halledene kadar 2 dakikada hallederiz.
Vallahi Allah razı olsun, olur.
Alayım mı telefonu?
He.
Tamam. E şifresi neydi bunun?
Kardeşimin doğum yılı 2006.
Tamam.
Ah, Niloş, sağ ol canım.
Hallediyorum ben. Hadi kolay gelsin.